Rasim Ozan Kütahyalı. Yaptığı yorumlarla, yazdığı yazılarla pek çok kez gündeme gelen bir isim. Kütahyalı bazen insanlarımızın tepkisini çekiyor, bazense güldürüyor. Rasim Ozan Kütahyalı halkımızın büyük kesimi tarafından tanınıyor, takip ediliyor. Peki Rasim Ozan Kütahyalı nasıl bu kadar gündeme geldi? Merak edilen bir isim oldu. Bu soruların cevabını sizler için araştırdık. Peki Rasim Ozan Kütahyalı kimdir? Rasim Ozan Kütahyalı otuz Nisan bin dokuz yüz seksen bir tarihinde Bornova, İzmir'de dünyaya gelmiştir. Köşe yazarı ve televizyon yorumcusu, Güneş Gazetesi'nde köşe yazıları yazmakta ve Beyaz Futbol programında yorumculuk yapmaktadır. Rasim Ozan Kütahyalı köşe yazarlığına on yedi Mayıs iki bin sekiz tarihinde Taraf Gazetesi'nde başladı. Takvim ve Sabah Gazetesi'nde Haziran iki bin on bir ile Aralık iki bin on yedi tarihleri arasında köşe yazarlığı yapmıştır. Kanal Türk'te yayınlanan Ters Cephe'de iki bin on dokuz iki bin on bir yılları arasında yorumculuk yapmıştır. Beyaz T V'de yayınlanan Dinamit, Beyaz Futbol ve Derin Futbol programlarında Mayıs iki bin ondan Kasım iki bin on yediye kadar siyaset ve futbol yorumculuğu yaptı. Taraf gazetesindeki köşe yazarlığından önce Sinan Çetin'in firması Plato Film'de metin yazarlığı ve kast direktörlüğü yaptı. Aralık iki bin sekizden itibaren Kanal T'de ana haberleri yorumladı. Aynı kanalda Sabah gazetesi yazarı Mahmut Övür'le birlikte Politik Performans programını sundu. Nisan iki bin dokuz içinde Kanal T'den ayrıldı ve yayın danışmanı olarak C N N Türk'e geçti. Bir süre Reha Muhtar'la çok farklı programının danışmanlığını yürüttü. Aralık iki bin dokuzdan itibaren Ters Cephe programında yorumculuk yapmaya başladı. yirmi yedi Kasım iki bin on üçte Gülen Hareketi ile AK Parti arasında gerginliğin iyice arttığı bir dönemde Fethullah Gülen'e Sabah gazetesindeki köşesinden bir açık mektup yazdı. iki bin on bir yılından beri futbol yorumculuğu yaptığı Beyaz T V'de canlı yayında kullandığı çirkin bir sözden dolayı Boşnak kökenli vatandaşlar başta olmak üzere yoğun tepki aldı. Bu nedenle programla ilişiği yirmi Kasım iki bin on yedi tarihi itibarıyla kesildi. Beyaz T V'ye de RTÜK tarafından program durdurma ve ağır para cezası verildi. on dokuz Kasım iki bin on yedideki Beyaz Futbol isimli programda kullandığı ifadeler nedeniyle yargılandığı davada halkın bir kesimini alenen aşağılama gerekçesiyle ertelemesiz on ay hapis cezasına mahkum edildi.
on dokuz Ağustos iki bin on dokuzda Beyaz Futbol'a döndü ama tepkiler üzerine yeniden programdan ayrıldı. sekiz Şubat iki bin yirmi tarihi itibarıyla Güneş Gazetesi'nde köşe yazarlığına başladı. on üç Eylül iki bin yirmide ikinci kez Beyaz Futbol'a döndü ve tekrardan Boşnakların tepkisini çekti. Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı Hidayet Türkoğlu, Kütahyalı'nın yeniden programlara çıkması hakkında mahkemece suçlu bulunan bu şeref yoksunu Rasim Ozan Kütahyalı'yı tekrar programa çıkararak hata yapan Beyaz T V'nin bu yanlıştan acilen dönmesini diliyorum dedi. Babası mühendis, annesi öğretmen olan Kütahyalı, İzmir altmışıncı Yıl Anadolu Lisesi'nden mezun olduktan sonra İstanbul Bilgi Üniversitesi Hukuk Fakültesine girdi. Fakat üçüncü sınıftan ayrıldı. Amcası da bir dönem Cumhuriyet Gazetesi yazarlığı da yapmış, klasik Batı müziği alanında profesör olan Önder Kütahyalı'dır. Habertürk Gazetesi köşe yazarı ve televizyon yorumcusu Nagehan Alçı ile evli olup ikiz kızları vardır. Baba tarafı aslen soyadını aldığı Kütahya'dan İzmir'e göç etmiştir.